Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz Skyblock Tek Bloğu.
Evet.
Evet, bu ne tam olarak? Bunu bir açıklar mısın bize?
Şimdi bu nasıl oldu? Ben meşe ağacı ekmiştim.
Tarlan. He.
Şey olmaz, düzeltiriz.
Hı.
Meşe ağacı ekmiştim.
Karışık olmuş.
Hı.
İşte o fazla büyüdü. Daha sonra ben onu kesene kadar huş ağacı ekeyim o büyüsün dedim. Odundan şey yapmayalım dedim. Daha sonra bu da hızlı büyüdü. Böyle bir şey çıktı ortaya. Üstü hala odunlar durduğu için de yapraklar şey olmuyor.
Yani bu ağacın altı kuş üstü meşe.
Evet.
Aa bak, Ceyit, şunu kırmamız lazım mı ki acaba buraya gelmesi için? Dur, burayı şöyle yapacağız. Çekilin çekilin. Hop hop hop. Bırış bırış bırış. Hayda, daha da şöyle koy. Da şöyle koy. Heh.
Tamam.
Tamamdır. Şöyle.
Aa, toprak geldi.
Ondan sonra şu odunları verin bana.
Bak, yemekle ilgili her şeyi bu fırının yanındaki tek sandığa koydum. Burada yemek var.
Güzel. Şimdi Ceyit, ben senin şunu kırıyorum.
Dır.
Şu bloğa yetiştir miyim? Yetiştim, tamam. Şimdi Cevdet, ne yapacağız biliyor musun? Dur şöyle yapacağız ama 1 2 2.
Anam.
Hoştu lan.
Bir tık sorun ya bura.
Toprağa ihtiyacı olan var mı?
Bekle. Koysan daha ya. Şu anda ihtiyacımız yok.
Evet. Şurada boşluklar var ama.
Dur oraya şimdi girme. Hayvanlar falan çıkar yanlışlıkla. Boşver.
Nereye girmiyorum. Ben de şu ağacımı sen tamamlayayım. Şunları da.
Şimdi suyu buraya alsak tarla gidecek.
Aha, demir geldi.
Ne yapacağım ben bilmiyorum. Dur şuraya şey yapmam lazım.
Suyu aslında şu bloğu alabiliriz suyu.
Gel gel bak ne geldi.
Hayır, aşağı düştüm.
Şu
Heh, çıkıyorum çıkıyorum.
Aha.
Çıkıyorum. Suyu tutundum. Sakın suyu kapatayım deme, vallahi direkt aşağıya böyle.
bunu gazmayak bence. Umut bir baksın şuna.
Hayır. Ne ya? Evet, baksana şuna.
Çimen bloğu.
Kas kas. Çimen var.
Yok gelmiş diye bir onu kava demiştin sakın.
Yok yok, şimdi o geçti.
Ya,
Evet, boğuluyorum.
<laughs> bir oluyor.
Bekle.
Bakayım. Bak buraya suyu getirirsek şu.
Ona gerek yok da ben şuradan direkt... Ha, şu blok var ondan. Şunu kıracağız. Bir saniye, şuradan biraz nefes alayım. Şunu kırarsak eğer. Hı. Şuraya rahatlıkla gireriz artık. Niye giremiyorum lan ben buraya?
Bir blok daha mı büyütsem? Ne yapsam? Bir blok daha büyüteyim dur. Kır. Hayır. Hah.
Oluyor lan.
Düşüyorum. Bak şuraya şey yapıyorum bak. Cevdet. Oğlum sen niye geliyorsun? Dikkatim dağıldı. Çık lan buradan. Çık çık.
Allah.
Oo.
Yardıma ihtiyacım var.
Heh tamam. Nereye dolduruyorduk lan?
Aldım vallahi. Ana canım gram kaldı.
Alt kat yapıyorum ben.
Buraya gel.
Buraya gel dedim sana.
Nasıl alacağız ha arkadan?
Ha?
Ha, gel lan.
Aha yetişilmiyor ya.
Allah.
Birazcık daha itin şunu. Neyse ben de alayım.
Arkadaşlar.
Nasıl çıkacağız geri?
Bak şöyle yapacaksınız.
Gel bakayım hızlıca.
Ben kaçtım Allah.
Kapat kapat kapat.
<laughs> Benim elimde arkadaşlar bakın.
Ha, tamam kapat kapat.
Ben kaldım.
Umut kaldı.
Ben çıkarım.
<laughs>
Çabuk çabuk.
<laughs>
Allah ben kaldım.
İnekler gel gel gel. İnişi biliyor musun? Bak bak bak. İniş kes. Dur lan iniş nerede? Heh. Allah dur.
Lan. Oh. Oo.
Tabii. Burayı harbi alt kat gibi mi kullansak yoksa burayı kırsak mı?
Oğlum, neredesiniz lan siz?
Alt kat gibi de kullanabiliriz.
Alt kattayız.
Oha. Nasıl indiriz oraya öyle lan?
Şu sudan.
Benim sayemde.
Ha. Ki ben riske etmeyeceğim. Ben oraya açılsam ölürüm zaten.
Abo.
Oğlum 31 tane toprak var lan.
Az.
Anam tavşan geldi.
Aa bura tarlaya çıkıyor. Hayda. Neredeyim ben? Buradayım. Evet köprüye baksana.
Ne oldu lan buraya?
Ya şu tarla var ya burada bozuyor tarla burayı. Allah Cevdet gitti.
Ödüm koptu lan. Zombi zannettim.
Hey zombi hey Cevdet ne fark var? Aa!
<laughs>
Allah Allah.
Düştüm tamam kurtardım ben.
Abo.
Aa.
Ananı satayım.
<laughs> Nazar değdi değil mi? <laughs> Altını biraz daha şey.
Bak bu ağaç gene büyümüş ya.
Aa sandık. Oo kömürler bol bol. Bir tane kömür gelmiş sadece ip.
Yine tavşan geldi ya.
Yat lan aşağı. Eti gelsin bari.
Lan.
Heh, pişiririz.
Oo. Ama bugün gerçekten iyi demir çıktı ha. Ben şunları bir sandığa koyayım. Üstümde oldu iyice.
Evet, şimdi ne yapacağız? Şu tarlayı komple alacağız. Maalesef.
Aa.
Tamam. Şu toprakları nasıl yapacağız? Şu bir saniye, bloğu bir kazma. Şimdi creeper falan gelirse içimizden geçer.
Tamam.
Bir bana şunu verin. Nerede o? Bir tane. Taş da ver bana. Tamam. Kova nerede? Kova da burada. Tamam. Şimdi ha, blokları almadım ben. Şuradan blokları alayım. Yarım blok. Buna da atla hepsini bir yarım bloğa dönüştür. Heh.
Abo burası sıkıntı lan. Ha geç merdiven mi yaptınız?
Dur bekle.
Daha tam olmamış.
Şuyu kazabiliyoruz, tamam. Dikkatli olun. Ben hiçbir yere kazmayın. Altı boş oluyor bazen, benim gibi düşmeyin sonra. Bura alt katı açılsın şöyle. Evet, dikkatli ol, üstünde durma toprağın.
O evet alt taraf şey.
Suyu bir alalım.
Abo orası sıkıntı. Ben burada durayım en iyisi.
Hayır, topraklar boşa gidiyor. Neyse. İki tane toprak boşa gitti.
<laughs> Sana...
Ah be.
Ah be.
Neyse.
Aa bak.
Şimdi dur bir saniye. Şunu şöyle yapacağız. Şöyle pıt pıt pıt.
Abo.
Hı. Bunları da şöyle yap. Burayı bir blok yükselttik. Çünkü alt kat çok sıkışık tepişik oldu. Dur şöyle yapacağız.
Ozunu Allah aşağı gidiyordum lan.
Burayı bir blok üste taşıyacağız. Şöyle.
Biraz garip bir görüntü oldu ama.
Biraz mı?
Tamam, bunları da kırabiliriz. Tamam. Ondan sonra şunları da şöyle koy.
Aha. Umut yavaştan şuradaki çimen bak büyüt onu şey yapalım.
Ha tamam. Çekil bakayım.
Dur ben şu ağacı kırayım.
Oğlum ağaç çabuk büyüyor la.
Aa,
Allah Allah.
Atarını söyle ya.
Ben şu bloğu kazıyorum o zaman.
Kaz. Şimdi biz alt kata niye yaptık ki harbi ya? Gerek yoktu alt kata.
Bileyim sen söyledin. Biz ona göre davrandık.
Yo, Cevdet'e sordum alt kat yapar mısın diye. Yapar dursun dedi.
Allah Allah. Benim niye haberim yok?
<laughs> Oğlum video var lan, video video.
Ha evet dedim.
<laughs> Bak. Kayıttayız oğlum, kayıttayız deyince anladı. Önce ha, heh.
Aa, anam ne geldi?
Ona niye vurdu şimdi? <laughs>
Yanlışlıkla vurdum lan, <laughs> korktum.
Gel tohum versene. Ne vereceğin kadar.
Heh geldim.
Gel inek. Bak beni takip edeceksin, tamam mı? Gel bak şurada merdiven var.
İsterseniz bir Teams'ten.
Tamamdır. Şimdi şunları şöyle yapsak. Taylan arıyor ya. Ne oldu acaba şimdi? Aman ne iş.
Oğlum siz şeyleri mi çiftleştirdiniz? Anam.
Abo.
Ay amına koyayım, ben o kadar uğraşıyorum.
O ya bu çıkmaz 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 bir anda çıkar bam. En nefret ettiğim şey.
Oğlum bizde iki tane mi mantar ineği vardı?
Daha demin geldi ya oğlum, sen neredesin?
Heh.
Farklı bir oyuna mı girdin sen?
<laughs> Allah Allah.
Ha ben crafting table'dan bir şeye bakıyordum. Ne ara geldi diye.
Farklı bir oyuna girdi herhalde Cevdet.
Ben görmedim.
Allah Allah.
Ha, niye vurdun filan dediniz onları duydum da.
Ha, işte o zaman geldi.
Ha.
<laughs>
Günaydın Cevdet.
Hmm.
Şu tahtaları düzelteyim ben. Şansa bak.
Şans zaten bizde değil ki. Dur şöyle yap.
Şu.
Çıkabilir misiniz size zahmet? Sabah yapalım şunu. Ben niye yatak yaptım ama şeyimiz var, tamam.
Tamam.
Tamam gel gel gel.
Çıktım, ben çıktım.
Oo.
Oha.
Evet orada seyirci akıyor. Örümcek buraya geldi lan.
Ağaca bakıyordum ya.
<laughs> Seyirci bakıyor. Allah benim.
Ağaca bakıyordum diye yüzü söylüyor bir de ya.
Ya ağacın yapraklarını kırıyordum. Kırmazsam aşağı düşecekti.
Ha, aferin.
Dedim bari kırayım.
Ağaç seni kırmadı değil mi?
Bak bu hayvanların olduğu yerde dört tane blok eksik. Aşağı düşerlerse yanlışlıkla itip birbirlerini. Aha bak vallahi mantar ineğe gidiyordu domuz yüzünden.
O zaman doldursan o zaman.
Şu...
Toprak verin.
Ha dur al al. Dur la şurada vereyim.
Dört tane lazım.
Sana 18 tane.
Oo, çıkar. Au.
Of son anda var ya.
Ya yine bura patladı ya.
Yoksa yok. <laughs> Oğlum Creeper belalısı lan bizim. Vallahi ha.
Ya geliyor gidiyor buraya patlatıyor şerefsiz ya.
Üf ya ağacım patladı.
Ya benim yolum gitti ya. O kadar uğraştım ya.
Ne oluyor oğlum?
Ya o.
Hep kimse bir şeyler oluyor da.
Tam üstünü yapmayacağım arkadaş. Böyle kullanın siz bunu.
<laughs>
Oğlum bu Creeper'lar ne böyle gelip duruyor? Çoğaldı ya.
Vallahi yol yapmamı görünce.
Oo çok güzel yol hemen bozalım dediler.
Vallahi aynısını demedi ya şerefsiz. Şöyle yapalım. Sonra şimdi biri düşünür. Şöyle yapalım.
Çubuk yok dediniz. 27 tane çubuk topladım bak.
Helal.
Alt kat bayağı iyi oldu ha.
Yola bak be.
Abi ya. Ne sandın?
Hemen 3 tane creeper gelsin de.
Yok, yol patlamaz ki yarım bloktan ya.
Ha doğru.
Bak şunlar tam blok, şunlar patlıyor mesela. Bunda da yarım blok çevirek.
Ne biliyorum, bir de patlıyormuş.
Patlamaz ki ama. He. Patlayamaz. Minecraft kurallarına aykırı.
Patlayamaz.
Yarım blok asla patlamaz. İstiyorsa 100.000 tane gelsin.
Hmm. Gerçek hayatta da yarım blok yapalım o zaman.
Zaten öyle ya Türkiye'de. Bütün evler yarım blok.
O da doğru. <laughs>
Ne oluyor lan bakayım? Biri evimizi kazıyor arkadaşlar. Bak bak, görüyor musun şerefsiz?
Ha.
Gel gel, biz de buradan kazalım. <laughs> Yardımımız dokunur.
Oh, bir şey çıktı.
<laughs> Gel gel.
Tavşan tavşan.
Cevdet gel.
Tavşan.
Gelen üste geliyor zaten. Biz buradan kazmaya devam.
Yanında durdukça beni de kazdı sayıyor.
Hayır ya.
Aa sen kazıyorsun beni de kazdı sayıyor. Bak.
<laughs> Aa, Cevdet'e bug bulduk.
Aa,
Bak çalma lan.
oh.
Ay gelişim gelişim. Bak ben kazdım tabi, uğurlu geldim.
Oo yükseltme. Ben kazdım 17 idi 24 yaptım bak.
Yürü git. Ha ne oluyor? Suikaste uğradım.
Oha oha, ne kadar kartopu verdi.
Ne ya?
Ağacımı patlattınız büyümüyor artık ya.
Gel Cevdet, sana tarlayla ağaç yeri yapalım.
Oo çok iyi.
Al hatta sen yap orayı. Ama kanka ne yap biliyor musun? Sadece toprak ve toprakları az kullan, tahtaları bol kullan. Öyle yapalım. He.
Yani çok tahtamız yok gibi ama.
<laughs> Dur biraz tahta kasalım. Arkadaşlar bizim odun ağaç büyüdü.
Ha, odun.
Odun.
Ver bakayım. Ben hepsini bir yarım blok yapam.
Bekle bir saniye. Ya da sen ya ilk şu tarlayı bitir, ondan sonra şey yapalım. Oo Cevdet. Bu yeşil blok ne güzel olmuş lan. Baksana şuraya. Buraya yemyeşil olmuş.
Bakayım. Aa, harbi.
Şey bir Allah aşkına bir çit yapalım ya.
Lan bu ne?
Oo.
Büyük fight dönüyor.
Yavaşlatıcı geldi.
Oo abi yavaşladım lan.
<laughs> Harbi yavaşladım lan.
<laughs>
Oğlum bir şey var lan bende, bir şey oldu bana.
Bana bir şeyler oluyor öyle.
Şimdi ben bu tahta basamakları yarım bloğu nasıl kullanacağım?
He? Ne diyorsun? Allah tavuk gidiyor.
Nasıl bir şey yapalım?
Tavuk gidiyor.
Aa,
Dur bekle o zaman şunları da kır.
Tavuk gidiyor.
Tavuk, domuz gidiyor. Domuz gidiyor.
kuş tavuğu.
İnekler gidiyor.
Tavuk gel buraya.
Her şey gidiyor. Heh.
Dur ben tavukları aldım.
Koydum. Tavuk.
Oh mükemmel geçebici.
Dur bekle. Al şunu. Koyunları kır.
He.
Dur şuradan yukarıdan atıyorum.
Koyun bir tane koyun var.
Al dur.
Koyunları mı?
Heh, ah. Koyunlar işte.
Bir tane var.
Koyunlardı. Şey yapsana halı. Geri zekalı.
Ya doğru lan buradan da yapılıyordu.
Heh.
Aa keçi.
Ana.
Dur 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 dur.
İki tane.
Ya ben bunu da sevmiyorum ya. Atak bunu.
Dur dur dur.
<laughs>
Diye seviyorum.
Ben çok severim keçi.
Keçi taşımacılık.
Ne?
Bak.
Keçileri kaçırdım ben. Ay.
Yol açılıyor. Yolumuzu açın. Allah mutluluklar versin abi.
Tamam kapat bakayım. Gel la. Evet. O bir tane daha keçi var. Dur ben onu da kaçıracağım şimdi.
Oğlum niye böyle kapattınız ya?
Daha kolay oluyor geçmesi. Daha şey kırıyorduk. Heh.
Uy.
Geç.
Dur şunu. Allah kahretsin bırak teknemi.
Aha tavuk gitti.
Allah tavuk gidiyor.
Şu aşağıları düzelt.
<laughs> 20 gidiyor.
<laughs> 20 gidiyorum. Allah dur. Yanlış yere şey koyduk. Ne yapıyorsunuz ya?
Ah be tavuğu.
<laughs> O ne ya?
Heh.
Dur şunları.
Tavukları çiftleştireyim de bir.
Hayır hayır aman dur. Şey tohum at.
Oo.
Tohum ha.
Heh.
<laughs>
Ha şöyle yap. Desenli gözüksün bak. Desenli.
Lan keçi zıpladı. Bir yere zıpladı keçi.
Ne güzel.
He tamam buradaymış.
Bir yere zıpladı.
Tüh ya.
Şuradan bak buradan hopladı o tarafa. Aha bak gene hopladı.
Aha buraya geliyor.
Aa.
Hoplayan o hoplayanı.
Ben nasıl sokacağız geri?
Bu gene hoplayacak sokacağımız zaman da.
Heh.
Hoplamayın lan. Ha, bunu koymayın ya, boş verin. Hoplarsa da hoplasın ya. Öldürürüz. Ne şeyim yok. Bir faydası yok.
Aha lan mantar ineğini attı.
Hayır hayır hayır. Ne yaptın? Hayvanlar çıkacak.
Oğlum domuzları niye öldürdün?
Keçileri öldürdüm. Mantar ineğini attı.
Aa! Mantar nereye gitti?
Eyvah.
Neyse çıkar birazdan.
İnşallah.
Yok çıkıyor o her şeyde çıkıyor da nadir.
Ben
Keçiler mantar ineğini atıyor mu?
O her şeyi atıyorlar da.
He. Arkadaşlar sunucudan bir çıkabilir miyiz?
çıktım.
Ah be mantar ineğinin eti geldi.
Odunlar nerede ya?
Bunları sana attım ben.
He.
Basamakları.
Ben onları kullandım. <laughs>
Bende 5 tane odun var.
Ama o meşe.
Burayı yarım bloksuz mu yapsak bu tarlayı?
Hayır ya, öyle olmaz.
Yarım bloğu nasıl kullanacağız?
Dur kanki. Biraz ağaç ekmemiz lazım. Ve bu ağaçların hemencecik büyümesi lazım. Heh.
Bir yok. İkinizin karakteri de aynı oldu bende.
Aa.
Tilki öldür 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 öldür.
Ay. Öldür bu. Tavuğa gidecek.
Oğlum bana niye vuruyorsunuz?
<laughs> Hayır.
O şunu lan. O.
Vur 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 vur. Nerede lan?
Oo.
Nerede? Geber geber.
Aha.
Heh, dur.
Oh.
Herkes <laughs> baktım Cevdet de şey Cevdet de sen birbirine girmişsin.
Ay.
Ben de sana gir.
Oo, neler var?
Oo bir sürü ladin verdi.
Cilali granit var.
Oo, o cilalı olmazsa ben kullanmam. Şuraya biraz daha şey ekmemiz lazım ağaç. Şuraya bir tane şey ek şöyle. Ağaç büyüsü.
Evet, bir sürü odun var da hepsi ya ladin ya koyu meşe ya da huş.
Aa, burada varmış biraz.
Şu alt çok odun yedi vallahi şu. Bir de sürekli creeper geldi patlattı ya.
Allah ya.
Orası çok odun yedi cidden. Burayı yaptık mı zaten bir şey kalıyor, tarla kalıyor. Tarla mıdır nedir?
Hı hı. Ne oluyor ya?
Ha bir de bu var.
Hmm.
İki tane sihirli sözcüğü var. Ne oluyor ya? Ama o mesela şimdiki tonlaması çok iyiydi. Ne oluyor ya?
<chuckles> Aha.
Fena. Aha.
Ama önceki ağaçlarda bunun gibi kocaman çıkıyordu.
Bu kocaman mı?
Ya bu o kadar değil de.
Çok kocamanmış ya. Bunu nasıl kıramam?
Aha.
Bu ne lan?
Kesin creeper geldi ya.
Tavuk.
Tahta kürek diyor.
Tahta.
Aman. Ne lan bu?
<laughs>
<chuckles>
Ne lan bu?
Tahta kürekler ne güzelmiş.
Allah Allah.
O.
Basayım başka şey çıkıyor.
Tahta
Bu ne?
Bunlar buradan geçebiliyorlar mı?
kürekler.
Aha.
Ha yürü git lan ha.
Tavuk tavuk ne olacak başka?
Eski bunlar.
Bu nasıl tavuk lan?
Yeni tavuklar öyle ya.
Ne bileyim ben oğlum. Kaç sene, ne zamandır girmiyorum. Yeni yeni şeyler gelmiş.
Ya şimdi biz bu basamağı nasıl kullanacağız?
Ya Cevdetciğim ver. Ver Allah aşkına onu da ben yapayım ya.
<laughs> O zaman nasıl bulacağım?
Bak böyle ol
E tamam da toprağı bunun üstüne koyunca yukarıda kalmayacak mı?
ev buraya koy toprağı.
E buradan direkt de devam edebilirdik.
Ya evet. Toprağı ver lan bana. Ver lan toprağı.
Ben de değil ki.
Aha yaptığınız işi.
Sandıktadır.
Ha dediğim böyle Cevdet. Nasıl? Ah.
Ha. Ha öyle de diyorsun.
Sen kafa çalışmıyor tabi.
Ama tarlayı da mı öyle yapacağız?
Öldüreyim mi dursun mu?
Dur öldürme.
Tarlayı ağaç yerinin yanına yapacağız. Onu bu sefer şey yapacağız.
Ha, tamam işte ben tarlayı nasıl yapacağız diyorum. Tarlayı direkt toprakla mı yapacağız?
Aynen.
Ha, tamam işte ben onu anlatmaya çalışıyorum kendimce.
İlk önce ağaç yerini yapak da tarla şu anda zaten çok şey değil. Şunu da Allah aşkına bir kıralım ya.
Bu basamağı kim koydu bunu? Çok etkili olmuş cidden.
<laughs> Vallahi efsane yani o basamak detayı.
Basamak detayı olmasa ben oyundan soğurum cidden yani.
Aha.
Oyunu oynama sebebim o basamak benim. Onu lütfen kırmayalım. O oyunun sonuna kadar orada kalsın, tamam mı?
Tamam.
Ellemeyin o basamağı.
Aa bak.
Sihirli kapımız o bizim.
Bak.
Sıkılan bassın.
He. Sıktıkça bas. Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Dur dur ona koysana. Dur başarım elde edeceğim, koy.
Al. Lan atamadım. Heh.
Hadi inşallah bugün. Heh.
Allah Allah.
Nasıl lan o başarım? Gel gel.
Ama botla üzerinde durunca başarım geliyor.
He donuyorum lan, dur.
<laughs>
Dur bot yap ama aa o zaman boş ver ya.
Ama deri bot.
Bir de böyle hızlı bir yüksekten atlayınca şey geliyor değil mi? Dur şöyle.
En yüksekten en aşağı atlayınca.
Oha o neymiş?
Yani oyunun en yüksek sınırından oyunun en aşağı sınırına bedrock'a kadar kazıyorsun. Öyle en yukarıdan en aşağıya atlıyorsun. Mağaralar ve uçurumlar başarımı kazanıyorsun.
Sen niye bu başarımı biliyorsun?
Biz de deriniz. Daha önceden çok denedim. Gerçi şimdi ismi değişmiş. Nereden nereye olmuş.
<laughs> Nereden nereye?
Nereden nereye? RT'nin lafı değil miydi ya? Nereden nereye?
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Hayda.
Bak Minecraft'ta çok garip şeyler var. Mesela Elytra bulunca da istikbal göklerdedir diyor da Atatürk'ün lafı.
E şimdi bu hangi tarafı diye ben anlamadım.
Domuza bak la.
Harbiden ya bu.
Barışçıl işte, görüyor musun Minecraft? Beyaz taraf. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.